Mehmet dağdan aşağı doğru görseldeki kayayı yuvarlıyor. Kaya yuvarlanırken tüm yüzeylerin üzerinde toprak zemine temas ediyor. Kayanın toprak zemin üzerinde oluşturduğu izlerin derinliklerini ölçüyor ve grafik üzerinde gösteriyor. Buna göre Mehmet'in çizmiş olduğu grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Mehmet'in ittiği kayanın katı bir cisim olduğunu biliyoruz. Katıların basıncı ise ağırlıklarının yüzey alanlarına oranları ile bulunuyor. Her yüzeyi kontrol ettiğimizde Mehmet kayayı bu şekilde ittiği zaman ilk önce 2S yüzeyine denk gelecektir. Ağırlığı hiçbir zaman değişmiyor. 2S yüzeyindeyken daha sonrasında tekrar 2S yüzeyine gelecektir. Dolayısıyla bir süre herhangi bir değişikliğin olmamasını beklerim. A ve B seçeneklerinde bu var. C ve D seçeneğini eleyebilirim. Sonrasında 3S yüzeyine gelecektir. Dolayısıyla yüzey alanı arttığı için basıncın azalmasını beklerim. Yani B seçeneği olacaktır. A seçeneğinde arttığı için bu ifade yanlış olacaktır. Devam ettiğimizde 4S yüzeyine geldiği zaman yine yüzey alanı arttığı için basınç azalacağından tekrar azalma gösterecektir. Dolayısıyla grafik B seçeneği gibi olacaktır.